Eksaneden hırsız kaçmış. Bana bildirim geldi. Abla, benim de tabletimin arar mı çalıyor? Aa ekranımda hırsız resmi var. Yoksa evimize mi girecek? Bilmiyorum Nisa. Aa benim de ekranımda çıktı. Aa annem de evde yok. Elektrikler kesildi galiba. Kim yaptı bunu? Hırsız mı yaptı yoksa? Kesin onun işi. Aa abla ben korkmaya başladım. Yanına geleyim. Nisa annem gelene kadar burada bekleyelim. Hapisten çıkıp inşallah bizim eve gelmez. Aa, kızları doğum günü pastası aldım. Çok mutlu olacaklar. Bugün Melisa ile Nisan doğum günü. Hadi eve doğru gidelim yavaş yavaş. Bakalım ne yapacaklar. Eminim çok sevinecekler. Aa, o da ne? Anahtarı ben kapının üstünde mi unutmuşum? Aa, anahtar kapının üzerinde. Ay ben nasıl böyle bir hata yaptım ya? Unutmuşum anahtarı. Neyse inşallah ben birisi girmemiştir. Kapağı açıldı. İnşallah eve yabancı birisi girmemiştir ya. Aa bu da ne ya? Elektrikler mi kesik? Aa, neden kapalı? Melisa, Nisa. Ya elektrikler ne zaman gitti ya? Ben giderken vardı. Aa kızlar korkmuş mudur acaba? Kesin benim kapattığımı düşünecekler. Ay korkmamışlardır inşallah. Ay pastamız da harika. Eminim görünce çok sevinecekler. Aa bundan hiç sesi çıkmıyor. Melisa, Nisa sürpriz yapacağım ben size. Neredeler acaba bunlar? Melisa, Nisa. İyi ki doğdun. Aa ne oluyor? Siz niye saklandınız? Melisa, Nisa bakın ben geldim. Size pasta aldım bakın. Anne ne pastası ya anne. Baksana elektrikler gitmiş zaten. Televizyon da kendi kendine açılmış. Ne pastasından bahsediyorsun? Anneciğim ben de sizin doğum gününüzü diye pasta almak istedim. Anne. Ne? Anne, anne bize... De dedim sınıf arkadaşlarımdakiler de söyledi. Bugün herkesin evine girecekler mi? Evet. Herkesin evine girecek miymiş? Evet, Sizin tabletinizle de mi geldi? Evet. Bildirim mi geldi? Evet. Ay Baksana ben de... elektrikler kesildi ama Aa. televizyon açık kaldı ve bu açıldı. Bakayım bir. Bakayım. Ben de, korkmaya başladım. Ah, koltuğun arkasına saklanalım. Ya bizim evimize de gelirse ee. gelmez inşallah ya. Şöyle of, gönder. saklanın saklanın saklanın. Evet. Of hani saklanın. Hadi burada saklanalım bekleyelim. İnşallah birisi gelmez. Beni de korkuttunuz ya. Ah, bu da ne? Bu sesler geliyor. Saklanın saklanın. Ben bir bakayım. Ha, o da ne ya? Kapıda biri mi var? Aa, Melis sen Nisa? Bize <laughs> <kapırimize> girdi. <laughs> sen doğru söylüyorsun. Bekleyin. Ay inşallah. Aa, Nisa sen tabletini almış mıydın yanına? Hayır. Medesa, sen tabletini aldın mı? Of ya, ay, tabletlerimizi götürecek. Ah, tabletimizi çaldı ya. Eyvah. Eyvah. Polisi de arayamadık ya. Of ya, telaşta. Niye polisi aramadık ay ki biz? Aa, tableti ay, koyuyor çocuklar. Tableti ne yapacağız? Ay. Polisi de arıyor kimden yardım Hayır isteyeceğiz ya? ya. Aa, Ahmet'in tabletini <laughs> aldı. Çantasıyla geldi. Uf ya, ne, ne yapacağız? Neden söyle. polis aramadık ki biz ya? Hayır. Hayır. Siz niye telefonunuzu tabletinizi yalnız almadınız ya? Şimdi babanın telefonuna doğru gidiyor. Cüzdanı da oradaydı. Of inanmıyorum ya. Baba nasıl işe gidecek? Tüm tüm gelirimizi almaya başladı. Ay çantasını doldurdu. Ne arıyor? sizin hediye paketlerini buldu. Sizin hediye paketlerini Ne yapıyor bu ya? Abi bizim bizim eşyalarımızı götürüyor. Ah o da ne? Lambayı açtı. Ah galiba bizim evde olduğumuzu bilmiyor ya bu. Gürültü yapıyor baksana. Bizim evde olduğumuzun farkında değil. Ay bir şeyleri götürüyor. Ne çalıyor ya? Ah, ay onun arkasında benim hazine sandığım vardı. Ay içindekileri götürüyor. Of ya ne yapacağız şimdi? İçindekileri aldı mı? Of, ya neden yaparız? Altınlarımızı döküyor dolaplarımızı götürdü ya Aynen. tüm birikimimi götürdü İnşallah yatak odasındaki Abi, babanın cüzdanını unuttu mu? ay bizi görmüyor değil mi bu ya Ah dolaplarımızı karıştırıyor ne alacak buradan dolapta bir şey bir şey saklamış babanın cüzdanını götürüyor babanın cüzdanını götürdü saklan saklan bizi görmesin ya bir plan yapmamız A, lazım evet. çocuklar ne yapacağız şimdi ay babanın cüzdanını da aldı ne hesap vereceğiz biz şimdi babana babandı işte ya of cüzdan evde zamanı olmuş. Daha ne arıyor ya? Ay o da ne? Hii, ya benim en pahalı bibloma aldı. Altın kaplama bibloma aldı. Of ya. Of ne yapacağım şimdi ya? Ay hayran da da bakar. Hii. Telefon dolabımızı buldu. Kulaklık, telefon, senin akıllı saatin hepsini buldu. Tüm kutuları alıyor, tüm telefonları almaya başladı ya bu. Çocuklar bir plan yapmamız lazım. Ay bir şey söyleyeceğim. Bayıltma, bayıltalım mı bunu ne dersiniz? İçeride şey vardı meyve suyu vardı. Onun içine bayıltma hapı atalım tamam mı? Onun içince bayılır. Evet al Allah'tan çocuklar. Ben o içecek koymuştum. İçine, i̇çine iğrenç, i̇çine, içine iğrenç şeyler koyalım bayılsın tamam mı? Bakalım dışarı çıkmasını Burada bekleyeceğiz. Sıfır hala sıfır. arıyor elinde fenerle şaşkın ya. Lambaları açtı Ay bir de hala elinde çok fenerle çok arıyor. Aa, çocuklar dışarı çıkıyor. Turda o polis var. arayalım gelsin değil mi? Ay, aa, çıktı. O koşun koşun dedi. koşun. Ona bayıltmamız lazım. Hadi. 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 Bunu Hadi. da dökelim sonra. O da canı çeksin ve bu içsin ama bu evet. başka bir şey olsun. Evet hadi onu koy anneciğim. Koy koy. Ne koy, ya koy, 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 koy onu güzelce. Oo. Acılı acılı içsin. İçine de acı atalım tamam mı? Hı -hı. En acı biberi getirmiş Hı -hı. ya. Of ne yapıyorum? Ben de içine atalım. Dolduralım Dolduralım, Hı -hı. dolduralım, Hı -hı. dolduralım, Hı -hı. dolduralım. De, onu da geri salalım. Evet yanımıza alalım. Yanımız Hadi gel şunu. Geri yerimize gidelim. Ay hırsız gelecek şimdi ya. Of saklanalım. İnşallah planımız işe yarar çocuklar. Saklanın, saklanın, saklanın. Geliyor mu? Şimdi bakacağım. İyice eğri değil. Görmesin. Of ya. Bakalım içiyor mu içmiyor mu? İnşallah beğenir. Ay rengi de çok güzeldi değil mi? Harika gözüküyordu. Bence bir planımız işe yarayacak. Ah beğendi galiba. Ah ne yapıyor ya tadına bakıyor. Sevdi mi ne yapıyor acaba? Ah içiyor. İçti yaşasın. Çok sevindim. Bakalım bakalım ne yapacak içti mi? Ay evet içti. Ne oluyor bu da ya? Bir şeyler oluyor galiba. Ah ne yapıyor bu? Bakalım bayıldım. Aa, ne oluyor buna? Buna bir şey Nasıl dönüyor. Boşu dönüyor galiba. İşe yaradı galiba. Bakalım bayıldı mı? Ne yapıyor bu? Aa, ne oluyor ya? Ne yapıyor bu? Aa, aa işe yaradı çocuklar. Bayıldı. <laughs> Hadi koşun. <laughs> Çıkalım buradan. Çıkalım Hayır, buradan. Arayalım. arayalım hemen. Hemen telefonumuzu falan alalım. <laughs> uyuttuk onu çocuklar. Yaşasın. Hadi malzemelerimizi alalım. Malzemelerimizi alalım uyandırmadan. Ay. Hii. Tüm eşyalarını bunun içine doldurmuş. Hmm, iyi, bakayım. Bak. Elfeleri getirmiş ya. Şu arama sorusuza bakın. Yüzü de hiç gözükmüyor ya. Evet. Kim o ya? Bence ne yapalım biliyor musun? Hemen dışarı çıkalım. Sonra polisi arayalım evet. tamam mı? Telefon Telefonu, Telefonu al çantanı al. Biz hemen buradan dışarı çıkalım. Eve kilitleyelim tamam mı onu? Sonra da polisler gelsin. Adana onu asana götürsün. Asana. Onu alsın götürsün buradan. Bakın nasıl uyuyor ya. Evet. Ay Çocuklar iyi plan bulduk değil mi? Evet. Nasıl yuttuk onu ama? Hadi gidelim. Koşun koşun koşun. Hadi dışarı doğru çıkalım. Kapıyı da üstüne kilitleyelim. Polisler gelene kadar o içeride dursun, dışarıda çıkamazsın tamam mı? Ay anahtar. Bir daha da anahtarı böyle dışarıda bırakmayayım çocuklar. Hadi hemen üstüne kilitleyelim. Gidelim buradan. Polislere de biz hırsızı yakaladık siz gelin deriz tamam mı? Hadi kilitleyelim üstüne. Kapıyı açamazsın.